Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı aralarında Eskişehir'in de bulunduğu yirmi sekiz ilde dört yüz yetmiş iki konut ve ticari arsayı satışa çıkarıyor. Açık artırma usulüyle gerçekleşecek satışlar beş, altı, yedi Nisan tarihlerinde yapılacak.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, ev almak isteyen veya yatırım yapmak isteyenler için aralarında Eskişehir'in de bulunduğu yirmi sekiz ilde dört yüz yetmiş iki konut ve ticari arsayı satışa çıkarıyor. Açık artırma usulüyle gerçekleşecek satışlar beş, altı ve yedi Nisan'da yapılacak. Bursa, Tekirdağ, Edirne, Kocaeli, Kayseri, Nevşehir, Tokat, Kars, Iğdır, Adıyaman, Şırnak, İstanbul illerindeki arsalar beş Nisan'da, Balıkesir, Ankara, Eskişehir, Mersin, Aksaray, Karaman, Kırşehir ve Muş'ta altı Nisan'da satışlar gerçekleşecek. yedi Nisan'da da Aydın, Muğla, Antalya, Denizli, Afyonkarahisar, Konya ve Malatya'da satışlar yapılacak. Fiyatları yirmi dört bin sekiz yüz yirmi iki liradan başlayan arsalar peşin veya yüzde yirmi beş peşinat ve yirmi dört ay vade imkanıyla satışa sunuluyor. Online açık artırmaya katılım için başvurular dört Nisan saat on otuz itibariyle sona erecek. Vatandaşlar TOKİ İstanbul Hizmet Binası Konferans Salonu ve İzmir Tepekule Kongre ve Sergi Merkezi'nde gerçekleşecek ihalelere katılabilecek. Açık artırma hakkında detaylı bilgiler Emlak Müzayede sitesinde yer alıyor.